Ne iş olursa olsun ben bir kapıya iki sefer gitmem Rüstem.
E ağam, bir sonraki sefere kararımızı deyiverdik.
Bizde erkekler dururken kadınlara fazla söz düşmez. Sizde adetler başka herhalde Rüstem.
Bilmem ki ağam. Her bir şey o kadar çabuk oluverdi ki siz Kezban'ı artık mazur görün.
Orasını bilmem Rüstem. İkinci kez cevap istemeye gelmem. Bunu iyi bilesin.
İyi ya ağam. Uzatmaya gerek yok o hal. Kamber'den koca Rüstem, Paşalan Şevket Ağa'dan iyi bir dünür mü bulacak?
Heh.
Kızım Nazlı da Rıza oğlumuzdan iyi bir kısmet bulamayacağına göre verdim gitti hayırlısıyla.
Allah sizi.
Her iki taraf için de hayırlı olsun dünür. Allah tamamını erdirsin.
Nazlı, Nazlı üzülme.
Her ne kadar gelinimiz elimizi öpüvermediyse de tez elden yarın Eynigöl'e gidip söz yüzüklerini alıp çocukların barnaklarını dolduruverelim artık.
Alırız alırız bey. Biz yarın dünürümden Eynigöl'e ine de yüzükleri alırız.
O halde hadi kalın sağlıcakla. Bize müsaade.
Güle güle ağam. Yine gelin, yine buyurun.
Hadi kalın sağlıcakla.
Hadi güle güle, güle güle.
Hadi güle güle, gene gelin, gene buyurun.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Sağlıcakla hadi.
Güle güle.
Hayırlısıyla bu işte bitti gari. Bir de düğünü kararlaştırıversek bu iş tamam demektir. Oğlum Rıza, gördün mü bak baban alırım dedi mi alır. Gündüzlü köyü gelse babanın karşısında duramaz oğlum. Paranın gücü böyle bir şey işte ya.
Görürüm baba, görürüm. Ben de Deli Rıza'ysam Nazlı'yı da bu köye sultan yapmazsam neyim?
Hadi gözün aydın kerata. Senin de istediğin oldu ya.
Oldu ya baba, oldu. Hazalım, Hazalım. Hazalım, Hazalım. Hazalım.
Nazlı dur kız. Ne yapıyorsun kız sen öyle?
Hiçbir işe yaramadılar nasıl olsa Zeynep. Söküyorum hepsini.
Dur kız. Gel otur şöyle gel. Bir şey diyeceğim gel. Geçen gün nenem söylediydi. Bu dilek ağacı tutmayan dileklerini çaputlarına atıveriyormuş. Bak şu sarı çaputlara. Kim bilir kimin dileği tutmadı. Seninkinin hepsi duruyor.
Benimki de tutmayacak işte.
Gel kız gel otur şöyle.
Tutsalardı böyle mi olurdu Zeynep? Bizimkiler sözü kestiler akşam. Ben şimdi Yusuf'umun yüzüne nasıl bakacağım? Bunca zaman seni bekledim nasıl diyeceğim Zeynep?
Öyle ya. Seni istemeye istemeye Deli Rıza'ya sattıklarını nasıl söyleyeceğiz?
Ben artık yaşayamam gayrı Zeynep. Bedenime Yusuf'umdan başkasının eli değmeden benim canıma kıymam gerek.
Deli deli konuşma kız. Hadi kalk. Şu sesi eve bırakıverem de senle dertleşiverem.
Sen git, ben acık bostana gideceğim. Anam tomata topla dediydi.
İyi ama bana söz ver.
Neye ki?
Yanlış bir şey yapmayacaksın. Duydun mu?
Duydum duydum. Hadi meraklanma, git sen. Tutmayacaklar işte. Tutmuyorlar.
Dünür hayırlısından bu işi de bitirdik. Çok şükür Allah'a.
Hayırlısı olsun. Allah hayırlı geçim versin.
Amin Dünür, amin.
Seyit, muhtara git de akşam müsaitse bizim sözcüklerini uğurdakı versin.
Tamam ağam. Roma toplayam hemen giderim.
Kolay gele Nazlım.
Ne işin var senin burada be? Uzak dur benden. Yaklaşma bana sakın.
Artık bu sözleri bana kullanmasan iyi edersin Nazlım. Ne de olsa sözlümsün gari.
Ben senin sözün falan değilim. Sende göynüm yok. Babam bana sormadan bu işe he dedi emme. O da pişman olacak. Hepiniz pişman oluvereceksiniz.
Bence hem akıllı hem de gönüllü olsan iyi edersin. Yoksa bugünlerde askerden gelecek Yusuf Efendi için hiç de hayırlı olmaz bu durum.
Ne demek istiyorsun sen? Çıkarıver bakayım ağzındaki baklayı.
Sen gönlünden güzellikle bana varmazsan o çok sevdiğin Yusuf'una köyünü görmek nasip olmaz. Bilmem anlatabildim mi Nazlı Hanım?
Sen pisliğin tekisin Rıza.
Bak hala ağzından çıkanlara dikkat etmiyorsun Nazlı Hanım. Anlatamadım galiba. Yusuf yaşatmam dedim, yaşatmam. Ya Deli Rıza'yı seversin ya da Yusuf'u yaşatman, anladın mı beni?
Rıza yapma ne olursun. Bak ayırma bizi bak. Benden sana yar olmaz.
Olur olur, hem de öyle bir olur ki geçer bile. Bundan böyle Yusuf'un yaşaması sana bağlı. Bana ve bizimkilere ne kadar istekli görünürsen Yusuf'un da o kadar fazla yaşar. Bilmem anlatabildim mi Nazlı Hanım?
<laughs> Allah'ım sen bize yardım et. Ben Yusuf'um için canımı vermeye hazırken şimdi onun canı tehlikeye girdi. <laughs>
Oğlum Yusuf, askerlik bitti mi?
Bitti bitti Hüseyin amca, çok
Gözün aydın. Hadi gözün aydın. Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol.
Oğlum bak ne kadar güzel.
Tamam, fazla Harika değil mi?
Güzel değil mi lan? Hep hadi bak.
Harika.
Nasıl?
İncitmeden sev, tamam mı?
Bir şey yapmaya geldin mi?
Bembeyaz.
Ali dayın değil mi lan o gelen?
Aa dayım gelmiş. Dayı! Dayı! Dayı!
Yeğenim benim, Aslan Ali'm. Hemen de iki senede ne de büyümüşsün sen Ali'm. Ali'm benim.
Ben dedeme müjde vermeye gidiyorum.
Dikkat et düşme Ali.
Dede dede müjdemi isterim dede müjdemi.
Dur be yavrum. Bir soluklan. Nefesin tükenecek. Hah, deyve bakın şimdi. Ne diyeceksin oğlum?
Önce müjdemi isterim dede.
Ulan amma da uyanıkmışım be kerata. Al şu beş kaymayı da deyve bakayım bir.
Yusuf dayım askerden gelmiş şimdi yokuşta.
Ne diyorsun sen Ali? Mesa mı diyorsun lan?
Esnaf dedim ya vallahi billahi gözümle gördüm.
Ulan doğruysa sana beş kayma daha vereceğim oğlum. Gel bir yanaklarından öpüvereyim koçum benim.
Kocaman
Yavrum. Kaç zamandır aldığım en güzel müjde bu. Koş koş Hacer ninengile haber uçuruver. Ağlar ben gidiyorum oğlumu karşılama.
Nere? Nere? Nere müjde nere? Müjde nere müjde? Yusuf dayım askerden geldi.
Ne Yusuf'um mu geldi?
Dur nere telaş etme. Daha yokuştadır. Dedem karşılamaya gitti.
Yusuf'um gelmiş
Hacer, Yusuf mu gelmiş Hacer?
Zeynep hala askerden Yusuf'um gelmiş Yusuf'um.
Ah yavrum.
Babam benim.
Yusuf'um.
Nasılsın babam?
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
Bitti mi askerlik?
Hoş bulduk.
Bitti mi gari askerlik?
Bitti
Ee, koçum benim be. Geliverdin mi gari?
Geldim baba. Baba ben alırım dur.
Hey millet, çaylar bugün benden.
Yusuf geliyor, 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 Yusuf geliyor bak, bak, Yusuf geliyor, hey, Yusuf geliyor, Yusuf geliyor bak.
Bak. Bak, gördün mü? Bak.
Aslan yavrum benim. Gelivermiş gari askerden.
Yusuf geliyor, Yusuf geliyor, bakın şuna.
Gelivermiş.
Oo arkadaşlar bak Yusuf geliyor Yusuf.
Hey millet!
geliyor, Yusuf gel Yusuf.
Millet! Dön bütün çaylar benden.
Yusuf gel, Yusuf, Yusuf gel, hoş geldin.
Oğlum kahveci çayları yap.
Oğlum hoş geldin.
Yusuf geldi Yusuf.
Hoş geldin yavrum.
bulduk Muhtar amca, hoş bulduk.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Yusuf geldi.
Hoş geldin Yusuf oğlum.
Yavrum.
Nasılsın?
Ağam gözün aydın.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Gözün aydın ağam.
Darısı sizin başınıza.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Sağ ol.
Geçmiş olsun hadi.
Gözün aydın.
Sağ olun ağalar.
Hep hala gözün aydın gali. Oğlan da geldi. Askerli bitirdi.
Allah kısmet ederse işler de artık yavaş yavaş yoluna girer.
Ya. İnşallah.
Sen de rahat etmiş olursun.
İnşallah muhtarım, inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Darısı sizlerin başınıza.
İnşallah.
Hoş geldin kardeşim.
Oo, Cemil abi hoş bulduk. Nasılsın Cemil abim?
İyiyim iyiyim. Bitti ha?
Bitti. Çok Allah razı olsun.
Hadi gözünüz aydın hadi. Hadi görüşürüz Yusuf kardeşim. Hadi.
Görüşürüz.
Ağam çayla da tavşan kanı olmuş ha.
Herhalde oğlum, çaylar güzel. Olacak.
Düğünü ne zaman yaparız Gali Yusuf'a?
Olacak inşallah yakın zamanda. Yiğidim geliverdi gali.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
Vay Yusuf kardeşim.
Vay. Vay Selim.
Hoş geldin be.
Aslan kardeşim benim.
Ne yapıyorsun ya?
Geldim işte.
Özlemiştir tabii canım.
Vay be.
Kolay
Özlemişim seni ha.
Vallahi ben de özledim Selim. Aslanım benim, kardeşim benim.
Askerliğin nasıl geçti?
Geçti, bitirdik çok şükür.
Anne,
Bak benim çok acil işim var. Ben hemen hemen eve gidip de geleyim. Seni zaten çok özledim. Tamam kardeşim benim.
Hadi tamam, Selim, ben de çok özledim.
tamam. özel, Zaten özel konuşacaklarım var seninle.
Tamam Selim.
Hadi görüşürüz.
Görevini de bitirdin. Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun.
Yusuf, Gulu gulu.
Hadi inşallah.
Gulu gulu Yusuf.
Oğlan olsun.
Koçum benim geliverdi gari.
Ay Yusuf'um. Yusuf'um gelmiş Yusuf'um.
Anam benim. Anam. Ah anam Ah.
Yusuf'um. Yusuf'um. yiğidim aslanım benim.
Çok özledim seni ben.
<laughs> Aslan oğlum benim. Yiğidim.
Hoş geldin yavrum, gel.
Hoş bulduk.
Yavrum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hamdolsun, gözden aydın hadi.
Sağ ol Zeynep ana, sağ ol.
Allah razı olsun.
Heh.
Vay bana. Hiç değişmemiş bu aralar.
Ben sana hemen, Ben sana hemen tarhana çorbası koyayım yavrum, pişirem hemen.
Hala güzel. Yerim anam, yerim.
Komşu. Hı.
Gel Nazire hala gel.
Ne yapıyorsun?
Oya yapıyorum. Gel otur, hoş geldin. Gel gel Otur gel.
Hoş bulduk. <laughs> Selamün aleyküm.
Aleyküm selam. Gel otur. Geç geç Nazire hala, otur otur.
Oturayım mı?
Otur. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın, iyi misin?
Ben de iyiyim çok şükür.
Hamdolsun Allah'ıma. Düğün yapıyor musun, doğru mu?
Doğru Nazire hala, doğru. Oğlanı evlendiriyorum.
Ben de geleyim mi?
Buyur gel tabii. Sen mahallenin büyüğüsün. Geleceksin elbet.
Tabii, tabii.
Ne yapacağız bilmiyorum. O iş ne olacak?
Evet, tabii, Tabii.
Doluya koyuyorsun olmuyor, boşa koyuyorsun olmuyor.
Sana söylediğim gibi işte.
Öyle tüfek atmakla olmuyor bu işler.
Evet tamam.
Yarın bu işi hallediver gari.
Tamam, öyle yaparız.
Karali.
Hayırdır Rıza?
Burada boş boş oturacağınıza gidin de Rüstem Ağa'nın evini bekleyin. Nazlı'nın ne halt edeceği belli olmaz.
Tamam Rıza.
Kolay gelsin Fadime teyze.
Hoş geldin, safa geldin oğlum.
Hoş bulduk. Mis gibi de darana çorban kokuyor maşallah.
Hoş geldin. Ee, çok güzel, çok. Çok güzel.
Ben anamın yanına da bir varıverem.
Hadi oğlum git bakalım.
Anacığım.
Hoş geldin Yusuf'um.
Ne yapıyorsun anacığım, iyi misin?
İyiyim yavrum, sen nasılsın oğlum?
İyiyim ben de. Oo, gözlemeler de mis gibi kokuyor. Ana ben dayanamayacağım ya. Ben bundan yiyeceğim.
Alıver yavrum, alıver, alıver yavrum, yiyiver. Hadi yavrum. Ye, senin için yaptı anan onları.
<laughs> Sağ ol anam benim. Eline sağlık.
Ah biricik Yusuf'um benim. Tatlı Yusuf'um.
Sağ ol anam benim. Allah razı olsun.
Oh, afiyet olsun.
Oh mis gibi.
Afiyet olsun oğlum.
Yusuf gözün aydın oğlum. Askerliği bitirdin ha?
Sağ olasın Gülcan teyze. Bitirdim askerliğimi çok şükür.
Yusuf anneni özledin mi yavrum?
Özlemem mi? Önce Nazlı'mı sonra anamı özledim.
Yusuf seni gidi seni. Bu kadar gözlemeyi toplayıveririm hemen.
Şaka yaptım ana, şaka. Önce seni sonra Nazlı'mı özledim.
Oo!
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Kardeşim.
Selim.
Kardeşim benim. Geç, geç otur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ahmet ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Hasan abi, biz oradan dört çay getiriver de kardeşimle karşılıklı içiverem. Yusuf, vay kardeşim, hoş geldin be. Vallahi yedim bitirdin askerliği be.
Sorma be Selim. Ben mi askerliği yedim, askerlik mi beni yedi anlamadım vallahi.
Hayırdır be kardeşim, dertli gördüm seni.
Sevdalımı, Nazlımı özledim be Selim. Bir an evvel onu görmek isterim. Günleri hep iple çektim, hep.
Bak kardeşim, çaylar da geliyor. Çaylarımızı bir içelim. Köyü dolaşıveririz. Allah.
Sağ olasın.
Hasan abi sağ olasın be.
Eyvallah.
Eyvallah.
Yusuf döndü. Yusuf döndü ama Nazlı'yı Rıza'ya verdiler. Bu ne olacak? Yusuf'um hoş geldin sen.
Ne diyor bu deli aşık Selim?